Arkadan yiyelim.
Hepsi A, hepsi A, hepsi A.
Çekilin yolumdan.
Ya bu veletler niye Valo oynuyor ya?
Git VT söyle niye oynuyor.
Sor bakayım be.
Hasiktir. Hasiktir arkam.
Spike yerleştirildi.
Hmm.
Yok mu bela?
Tek yemesi yok mu şimdi?
Bir düşman kaldı.
Oy. Oy. Nerede lan?
Mısra, Sırmış lan Metin'de. Metin bela.